Kemik erimesini, osteoporozu önleyen kalsiyum açısından zengin çözümler. Kemik erimesi olarak bilinen osteoporoz yavaş yavaş kemiklerin bozulmasına neden olan, belirti vermeden ilerleyen bir hastalıktır. Osteoporoz kemik kitlesinin yoğunluğunda azalmaya neden olan bir kemik hastalığıdır. Bu hastalığın en karakteristik özelliği boşluklu kemiklerdir. Kemiklerin iç hücrelerinin boyutunu büyüterek daha narin bir hale gelirler ve daha kolay kırılırlar. Kırıklar sıklıkla bileklerde ve kalça omurgasında oluşur. Bu en ciddi kırıktır çünkü acil olarak cerrahi müdahale yapılması gerekir ve hastanın sağlığı açısından ciddi sonuçlar doğurabilir. Verdiği zararı onarmak imkansızdır ancak kalsiyum açısından zengin yiyecekleri tüketerek ve dengeli bir beslenme programına uyarak ortaya çıkmasını engellemek mümkündür. Brokoli, havuç ve marul suyu. Brokoli en çok kalsiyum içeren gıdalardan biridir. Marulla birlikte harika bir kombinasyon oluşturur. Öte yandan havuç suyu, vücudu arındıran idrar söktürücü ve antioksidan özelliklerin yanında kemiklerdeki kalsiyum onarmaya yardımcı olan özellikler de içerir. Bu üç malzemenin bir araya gelmesiyle osteoporozisi önleyebilecek ideal bir çözüm oluşur. Malzemeler: bir bardak doğal havuç suyu, iki yüz elli mililitre, üç yaprak marul, bir adet brokoli başı. Nasıl hazırlanır? Malzemeleri blender'a ekleyin ve oluşan taze meyve suyunu için. Süzmenize veya tatlandırmanıza gerek yok. Her üç günde bir, bir bardak içmeniz tavsiye edilir. Daha sıklı içebilirsiniz. Yoğurtlu, elmalı ve bademli smoothie. Yoğurt, kemikler için yararlı kalsiyumdan bol miktarda içeren bir süt ürünüdür. Ayrıca bademin her yüz gramında iki yüz kırk miligram kalsiyum bulunur. Elma da en yüksek kalsiyum miktarına sahip meyvelerden biridir. Kremsi bir tada sahip olan bu karışım vücuda kalsiyum sağlamak için uygundur. Malzemeler: bir kase doğal yoğurt, iki yüz elli mililitre, bir soyulmuş elma, çekirdeksiz, beş adet badem, toz tarçın, zevke göre. Nasıl hazırlanır? Doğranmış elma ile yoğurdu blenderda karıştırın. Bademleri ekleyin ve birkaç dakika boyunca tekrar karıştırın. Bir bardağa koyun ve tat vermesi için üzerine toz tarçın dökün. üç günde bir için, etkisini artırmak için kısa süre güneş ışığında kalmanız tavsiye edilir. Yumurta, yumurtalar iyi kemik sağlığı için en iyi gıdalardan biridir. Vitaminler ve minerallerin yanı sıra temel amino asitler içerirler. Yumurta sarısı, kemik yoğunluğunu korumaya katkıda bulunan önemli miktarda kalsiyum içerir. Bununla birlikte, bu mineralin en büyük konsantrasyonu yumurta kabuklarında bulunur. Yumurta kabuğu yemek keyifli değilse, onları öğütebilir ve birçok tarife ekleyebilirsiniz.
Ispanak, bu yeşil sebze, sadece önemli bir antioksidan kaynağı olmakla kalmaz, aynı zamanda kalsiyum bakımından en zengin sebzelerden biridir. Her yüz gram taze ıspanak yaklaşık üç bardak iki yüz on miligram kalsiyum katkısında bulunur. Bununla birlikte, bu miktar yendikten sonra yaklaşık yüz elli sekiz miligrama düşebilir. En iyi seçenek özelliklerinden tamamen zevk almak için smoothie'lere ve salatalara çiğ eklemektir. Balık, yağlı balıklar, kalsiyum ve D vitamini içerdiği için, kemiklerin güçlendirilmesi için eksiksiz tam bir besindir. Bu temel besinler, kemik yoğunluğunu korumak ve bağlarla tendonların erken bozulmasını önlemek için anahtar değeri taşırlar. Öte yandan, bunların, omega üç yağ asitleri açısından önemli kaynaklardan biri olduğuna değinmek gerekir. Bu iltihaplanma ve erken yaşlanma ile savaşan sağlıklı bir yağ türüdür. En iyi çeşitler şunları içerir: sardalya, somon, ringa, morina, ton balığı. Soya sütü. Soya sütü inek sütüne karşı sağlıklı bir alternatif olarak ünlenen sebze sütlerinden biridir. Esansiyel yağ asitleri, proteinler ve diyet lifayı içerir. Bunlar birlikte, çok çeşitli sağlık faydaları sunar. Aynı zamanda soya sütü, fitoöstrojen içeriği sayesinde vücudun daha kolay absorbe ettiği önemli miktarda kalsiyum içerir. Menopoz geçiren kadınlar için en çok önerilen gıdalardan biridir çünkü semptomların kontrol altına alınmasına yardımcı olur ve kemik yoğunluğu kaybını önler. Soğan, soğan onlarca yıldır tüm vücut sağlığı için bir müttefik olarak önerilen düşük kalorili bir besindir. Kemik ve eklem sağlığının güçlenmesine katkıda bulunan vitaminler, oligoelementler ve amino asitler içerir. Kalsiyum açısından zengin antioksidanlar, kemiklerin erken bozulmasını önlemeye ve osteoporoz riskini azaltmaya yardımcı olur. Peynir, bir süt ürünü olarak, peynir önemli bir kalsiyum kaynağıdır. İskelet sisteminin güçlenmesine ve erken bozulmasını önlemeye katkıda bulunabilir. Bununla birlikte, yağ ve kalori açısından da zengindir. Bu nedenle peyniri aşırı ya da sık yemeniz önerilmez. Yoğurt, doğal yoğurt bize önemli miktarda D vitamini ve kalsiyum sağlayan bir besindir. Bunlar daha önce de belirttiğimiz gibi kemik sağlığı için gerekli iki temel besin maddesidir. Yağsız yoğurdun bir kısmı yüzde otuza kadar kalsiyum sağlayabilir. Buna ek olarak, aynı zamanda probiyotik de sağlar. Bu bağırsakların bakteriyel florasının dengelenmesi için de ideal olduğu anlamına gelir. Kemik sağlığınızdan endişe mi duyuyorsunuz? Bu gıdaları düzenli olarak diyetinize ekleyin ve kemiklerinizi korumak için vücudunuza ihtiyacı olan besinleri verin.